Herkese merhaba. Citroen D S, otomotiv dünyasında eşsiz bir dönüm noktası olarak bin dokuz yüz elli beş yılında Paris Otomobil Fuarı'nda tanıtıldı. İsmi Fransızca'da tanrıça anlamına geliyordu ve bu isimle de otomobilin zerafeti, yenilikçiliği ve teknolojik üstünlüğü vurgulanıyordu. Tasarımcı Flaminio Bertoni'nin olağanüstü estetik vizyonu ve, ve mühendis André Lefebvre'nin teknik zekası birleşerek çağının çok ötesinde bir otomobil ortaya çıkarttılar. D S, o dönemin standart kutu formlarından tamamen farklı aerodinamik ve akıcı hatlarıyla dikkat çekti. Sahip olduğu sıfır otuz altılık düşük hava katsayısı sayesinde yüksek hızlarda dahi oldukça stabil ve yakıt açısından verimli bir performans sergiledi. Teknolojik olarak D S'nin en büyük yeniliği hidropnömatik süspansiyon sistemiydi. Bu sistem aracın yol koşullarına göre kendini otomatik olarak ayarlamasını sağlayarak sürüş konforunu o zamana kadar benzeri görülmemiş bir seviyeye taşıdı. Fren, direksiyon ve debriyajın hidrolik destekli olması D S'yi dönemin diğer otomobillerinden teknik olarak farklı kılıyordu. Ayrıca vites yarı otomatikti, debriyaj pedalına gerek olmadan vites değiştirilmesine de olanak sağlıyordu. Bu ileri teknoloji D S'nin sürücülere sunduğu konfor ve yenilik hissini arttırıyordu. D S'nin iç mekanı da dış tasarımı kadar yenilikçiydi. Sürücüye yönelik olarak konumlandırılan ve geometrik olmayan yumuşak hatlara sahip gösterge paneli kullanım kolaylığı ve ergonomi açısından önemliydi. Tek kollu direksiyon simidi sürücünün gösterge panelini daha iyi görmesini sağlıyor, sürüş güvenliğine katkıda bulunuyordu. Koltuklar dönemin standartlarının çok üstünde konfor sunuyordu, uzun yolculuklarda bile rahatlık sağlıyordu. Kullanılan malzemeler yüksek kaliteye sahipti. Lüks kumaşlar, ahşap detaylar ve titiz işçilik D S'ye Fransız elitizminin zerafetini yansıtıyordu. Aracın motor seçenekleri de zaman içinde çok gelişti. Başlangıçta bir nokta dokuz litrelik motorla piyasaya çıkan D S daha sonra iki nokta bir ve iki nokta üç litrelik motorlarla güçlendirildi. bin dokuz yüz altmış yedide otomobil dünyasında bir ilk olarak direksiyonla birlikte dönebilen adaptif farlar D S'ye entegre edildi. Bu sistem özellikle gece virajlarda görüşü arttırarak sürüş güvenliğini önemli ölçüde yükseltti. Böylece D S teknolojik yenilikleri sadece sürüş konforu için değil, güvenlik için de kullanmayı başardı. D S'nin simgesel değeri Fransız Cumhurbaşkanı Charles de Gaulle'ün makam aracı olarak kullanılmasıyla daha da arttı. bin dokuz yüz altmış ikideki suikast girişiminde aracın üstün süspansiyon sistemi sayesinde lastikleri patlamasına rağmen kaçabilmesi D S'nin efsanesini pekiştirdi. Bu olay aracın güvenlik ve dayanıklılık açısından dönemin çok ötesinde olduğunu gösterdi. Üretimi sırasında teknolojinin karmaşıklığı nedeniyle montaj ve ayar işlemleri çok hassas yapıldı. Citroen mühendisleri zorluklara rağmen yenilikçi tasarım ve teknolojiden vazgeçmedi. D S'nin daha ulaşılabilir ve sade versiyonu olan I D bin dokuz yüz elli yedi yılında tanıtıldı. I D modelleri hidropnömatik sistemin basitleştirilmiş bir versiyonuna sahipti ve manuel vites kullanıyordu. D S ve I D özellikle bin dokuz yüz altmışlarda Avrupa'nın entelektüel, sanatçı ve elit kesimleri arasında hızla popülerlik kazandı.
D S bir araçtan çok bir yaşam tarzı ve modernite simgesi olarak görülmeye başlanmıştı. Farklı bir zihniyetin, yeniliği ve farkındalığı benimseyen bir kültürün sembolü haline geldi. Citroen D S yarışlarda da önemli başarılara imza attı. bin dokuz yüz elli dokuz Monte Carlo Rallisi zaferi aracın dayanıklılığını ve teknik üstünlüğünü dünya çapında gösterdi. Zorlu arazi koşullarında süspansiyon sisteminin sağladığı üstün yol tutuşu ve konforu sayesinde birçok yarışta öne çıktı. Bu başarı D S'nin teknik kapasitesine olan güveni artırdı ve markanın prestijini yükseltti. Dünya genelinde farklı pazarlara uygun varyantlar da üretildi. İngiltere için sağdan direksiyonlu versiyonlar, Amerika için ise farklı tampon tasarımları ile D S piyasaya sunuldu. Ancak Amerika pazarı D S'nin karmaşık yapısı ve yüksek bakım maliyetleri nedeniyle beklenen ilgiyi görmedi. Yine de D S otomobil meraklıları arasında özel ve ilgi çekici bir model olarak kaldı. D S'nin station wagon versiyonları Break olarak biliniyor ve geniş aileler ve ambulans hizmeti olarak kullanıldı. Özel olarak Fransız Henri Chapron tarafından el işçiliğiyle yapılan kabrio modelleri de mevcuttu. Bu nadir versiyonlar günümüzde koleksiyoncular için paha biçilmez değerlerde sayılıyor. D S bin dokuz yüz yetmiş dörtte C X modeliyle yer değiştirdi ancak otomobilin mirası ve etkisi günümüze kadar devam ediyor. Tasarım açısından D S, aerodinamik ve estetik çizgileriyle otomotiv dünyasında bir devrim yarattı. Damla biçimli arka cam, yere yakın burun ve uzun, akıcı hatlar hız ve stabiliteyi arttırmakla kalmayıp aracı eşsiz bir zerafet kazandırdı. Bu tasarım anlayışı fonksiyon ve estetiğin mükemmel bileşimini temsil ediyordu. İç mekan tasarımı ise ergonomi ve lüksü bir araya getirdi. Sürücü dostu panel ve rahat koltuklar uzun yolculukları keyfe dönüştürdü. Üretimi süresince dünya genelinde pek çok ülkede satıldı. İskandinavya'da zorlu kış koşullarına dayanıklılığı ile tanındı. Ambulans ve özel hizmet aracı olarak kullanılması teknik kapasitesinin ne kadar yüksek olduğunu gösterdi. Yaklaşık bir buçuk milyon adet üretilen D S bugün antik otomobil koleksiyoncularının gözde parçalarından biri. Orijinal parçalarla korunmuş modeller fuarlarda büyük ilgi görüyor. Citroen D S'nin üretimi yirmi yıl boyunca sürdü ve resmi olarak bin dokuz yüz yetmiş beş yılında sona erdi. İlk kez bin dokuz yüz elli beşte Paris Otomobil Fuarı'nda tanıtılan D S yaklaşık bir buçuk milyon adet üretildikten sonra yerini Citroen'in C X modeline bıraktı. yetmiş dörtte C X piyasaya sürüldüğünde D S hala satıştaydı fakat bin dokuz yüz yetmiş beşin sonunda tamamen üretimden kaldırıldı. C X, D S'nin birçok teknolojik mirasını devraldı. Özellikle aerodinamik gövde tasarımı ve ileri süspansiyon sistemi sayesinde bu etki rahatça hissedildi. Ancak D S'nin ikonikliği yerini alan hiçbir modelle kıyaslanamayacak kadar derin ve kalıcıydı. D S'nin üretimi sona erse de etkisi otomotiv dünyasında ve kültürel bellekte varlığını sürdürmeye devam etti.